Dört beğeni oldu. Teşekkürler. Şimdi biz oyun hamurlarıyla patates yapıyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
Al bakalım, ben ikinci patatesimi yaptım. Evet, beş beğeni oldu. Süpersiniz. altı oldu. Gel, yok mu arttıran? <laughs> Evet, beğenenleri göreyim. altı oldu. Süpersiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Evet, ben bir patates daha yaptım.
Hı, saat tuttum. Ben saat tut.
Sen ne yapıyorsun? Tavşan mı?
Hı.
Yiğit Ali de tavşan yapıyormuş.
Bak.
Oo, tavşan çok güzel oldu Yiğit Ali'cim. Peki ben de bir horoz yapayım o zaman, olur mu?
Ben bastım.
Ya da araba yapayım ya. Evet, araba yapacağım ben de bir tane. Evet, e, diğer arkadaşlara da sesleniyorum. Beğenenlere teşekkür ediyorum. Beğenmeyenlere lütfen siz de beğenin. Evet, bir kedicik yapayım. Bak, yaptım. Bakın. Bu bir kedicik. Bu da bir araba.
Al.
Bu ne, yılan?
Ben paketi al.
Patates mi? Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Yiğit Ali de patates yaptı bize. Burada da bir horoz var. Burada da bir kedicik. Başka ne yapacağız anneciğim?
Bak.
Bakayım.
Bak.
Aa, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Burada hamur var. Hı.
Keçisini.
Rica ederim.
Hayır. Keçisini.
Rica ederim anneciğim. İnek de bizimle oynasın.
Al bu
İnek bizi mi izlesin?
Evet.
Evet, inek kardeş de bizi izliyor. Hı. Bak inek kardeş, biz de şimdi patates yapıyoruz Yiğit Ali ile. Yayınımızı beğenen arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Evet, onları ne yapacağız şimdi? Fırına atalım mı pişsin? Şekilli kurabiyeler yaptık biz, değil mi? Bravo sana. Aferin. Evet, bu fırına gitti. Hatta yılanı da koyalım pişsin. Bu. Bunu fırına gönderdik, pişiyor. Biz o arada diğer kalan hamurlarımızla bir şeyler yapalım değil mi Yiğit Ali'cim? Kırmızı araba, kırmızı araba neredesin?
Ama bunu koydum.
Onları da mı koyalım? Al. Bir, iki, üç. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bunu çekmen lazım anneciğim böyle, yoksa çıkmaz. Hı. Çıktı.
Aşağı aşağı oturdum.
Efendim? Otur. Evet, bunu da al hadi. Aç bakalım. Araba mı yapacaksın? Çıkmadı. Çıktı.
Başardım.
Çıktı.
Bana.
Heh, böyle çıkarabilirsin. Evet. Aferin sana. Buralara da biraz dökülmüş. Bunları da içine koyalım geriye. Halıyı kirletmesin değil mi?
Ha?
Baktım.